Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube'da yoktuk. Bugün e, aslında geri dönüş yapacağız. Bomba gibi yapacağız. Ama biraz daha lütfen sizleri bekleteceğiz. Siz de sabrınızdan dolayı teşekkür ederiz. Bugün acayip güzel kar yağıyor arkadaşlar. Yağdı bayağı da. Yollar falan acayip bir şekilde kapalı. E, biz de e, yaklaşık kaç birkaç ay oldu galiba e, Nokian marka lastiklerimizi çekmiştik, değiştirmiştik ve test edeceğimizi söylemiştik. Bugün o gün diye düşünüyorum. Yani acayip kar var. Şu an binanın önünde bayağı bir kar var. Zaten yolları göreceksiniz. Acayip kapalı bir şekilde. Daha graderler geçmedi. Ee, ve full kapalı. Şöyle göstereyim hatta size. Bakın arkadaşlar, şurası yol. Full yollar kapalı. Ve burada bir doblocu dayımız gidiyor. Şimdi ben kafa kafama alacağım size. Güzel geniş açıda Ibiza'yla bakalım bu karda çıkalım. Nasıl bir e, şey olacak. Randıman elde edeceğiz. İyi olacak mı? Şu an geldi. Ibiza'nın da üstü full kapalı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ben iki dakika temizleyeyim. Şarjım da çok fazla yok. GoPro'da yüzde on iki kalmış. Hemen ondan sonra sürüşe geçelim. Siz de zaten en çok sürüşü merak ediyorsunuz. Ve lastiklerimizi de şöyle gösterirsek dişlerini bu şekilde gözüküyor mu bilmiyorum. Nokian marka V D kırk diye hatırlıyorum. yüz seksen beş on beş inçlik altmış beş yanak lastiklerimiz var. Hemen ben aracı temizleyip size kafama alıyorum. Orada görüşelim. Evet arkadaşlar, şu an Ibiza'nın içindeyim. Ee, ben bir miktar geldim. Şimdi şurada güzel bir bomboş alan var. Hatta inip de gösterebilirim size de. Daha ineyim. Şöyle göre, görebiliyorsunuzdur. Alayına bomboş bir arazi. Tabii ki hiçbir şekilde araç geçmiyor. Bomboş gördüğünüz gibi bu alan. Burada güzel biraz şöyle dönelim eğlencesine. Çok yormadan arabayı. Gördüğünüz gibi trafiğe kapalı, hiçbir şekilde araç geçmiyor. Biraz burada eğlenelim. Ondan sonra yola çıkalım beraber. Yolda da bakalım Nokian lastiklerimiz performansı nasıl? Şunu sıfırlayalım. Işığımızı kapatsak mı ki? Biraz açık dursun. Şarjım da bakın arkadaşlar bayağı bir on beş santim kar var. Ve şu an gördüğünüz gibi karın üstü çok güzel gidiyor. Şimdi biraz şurada eğlenelim. Şöyle <laughs> dönelim. Yani bu bol karın üstünde de çok fazla <laughs> dediğim gibi dönülmüyor ama şöyle biraz hop. Şimdi E S P'miz açık. Şimdi E S P'yi kapatsam full gaz gidecek. Bir de öyle deneyelim. Bakalım arkadaşlar.
Sesi duyuyorsunuz. Yani E S P'yi kapatınca hiçbir şekilde kesme yapmıyor gazda. Şurada biraz daha dönelim. Bakın şimdi biraz dönüyorum. bir, iki, üç. Hop. Hoppa. <laughs> Evet arkadaşlar, zevkli. Tabii ki ama bunu yollarda kesinlikle yapmıyoruz. Yapmayız da zaten. Arabasını seven insan yapmaz. Ee, Allah vermesin kenarlara çarpabilir, sağa çarpabilir, insanların canına mal olabilir. Ama burada gördüğünüz gibi kesinlikle araba geçmiyor. Kapalı alan. Biraz eğlenelim. Ondan sonra bakalım Nokian lastikler nasıl, bakın. Sesi duyuyorsunuz, araba bayağı patiye düşüyor. Aslında zararlı. Biraz çok yapmayacağım o yüzden. Hatta yavaştan çıkalım biz de. Son kez şurada şu, şu şekilde dönelim. Şuradan çıkalım. Evet. Işık açık mı kalsın, kapatalım mı? Ne ötüyor bu arada, ben anlayamadım. Ha, el freni çekince ötüyor, doğru. Artık el freniyle işimiz yok. Şimdi arkadaşlar, ee, kameramız çekimde, tamam, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi yol alabildiğine kapalı. Şurayı biraz kapatayım. Şöyle ortam biraz daha yolu görün. Belki parlama yapıyor olabilir. Bayağı bir kar. E S P'yi de bu arada aktifleştirelim. Aynen. Tekrardan şuradan kar kısmına geçelim. Aynen. Sürüş bilgileri, Eco Trainer. Şuradan da tüketimi sıfırlayalım. Hemen on yediye çıkmış. Bakalım. Karlı bir havada kışlık lastiklerle hem de en iyisi. Yani ben gerçekten araştırmalarıma göre ve kullanışına göre, e, en iyi markanın Nokian olduğunu düşünüyorum. Bugün de zaten test edeceğiz. E, zaten bir önceki videomda da söylemiştim, e, sizlere gayet iyi olduğunu ve değiştirme videosunu da çekmiştik. Ee, bayağı bir kapalı. Yani arkadaşlar bu günleri seviyoruz. Kar aktiviteli günlerini seviyoruz ama gerçekten tehlikeli. Alabildiğine harbi tehlike yani. Şöyle söyleyeyim. Yani nasıl anlatayım? Bayağı tehlikeli. Ne kadar da kış lastiği olsa çok fazla hız yapmayacaksınız kesinlikle, normal. otuzu da geçmemeniz gerekiyor bence. Yani hadi en fazla kırk kırk beş olur. O da belki yani yolun açıklığına göre. Ondan sonra buradan şuradan U dönüşü yapalım. Diğer kapıdan çıkalım. Hem bol kar, ezilmemiş kar, performansı nasıl olacak görelim. Bakın. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Burası bol kar, ezilmemiş karın üzerinde gidiyoruz. Gerçekten çok rahat gidiyor. Rahat bir şekilde, hiçbir şekilde aksama yapmıyor. Ha, tabii ki gaza oturursanız alır götürür. Ama şu an çok zevkli. Şuradan girelim tekrar.
Şuraya girelim mesela arkadaşlar. Bakın burası da çok fazla bozulmamış. Bol kar. Buralar hep trafiğe kapalı alanlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu sol tarafa herhalde hiç girilmemiş gibi duruyor ama bakalım. Evet, biraz girilmiş ama gene de full bol kar. Şuraya girelim. Yani ne dersiniz arkadaşlar? Gerçekten lastikler bir numara. Bana mısın demiyor. Zaten o daha enki alanda, eğlendiğimiz alanda daha bir etkindi. Şöyle sizin için daha da bol karın içine gireyim. Rahat bir şekilde gidiyoruz. sekiz nokta iki ortalamayla. Buradan dönecekmişiz. Orası kapalı. Şuradan dönelim. Evet. Şuradan geçelim. İnşallah görüntü kalitemiz de iyidir. Yani kaliteden ziyade e, kafa bandıyla çekim yaptığımız zaman çok şey yapamıyoruz. Bazen ayarlanıyor, bazen tam olmuyor. İnşallah istediğiniz gibidir. Telefondan bakacağım. Şarjım bitti. Soğuğa dayanmıyor bir de telefon. E arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Uzun zamandır video çekmiyorduk yani, bayağıdır hem de. iki ay, üç ay, belki dört ay oldu bilmiyorum. Kısa videolarla biraz idare ediyorduk ama onun haricinde de pek bir şey yapamıyorduk yani. Ama inşallah YouTube'a tekrar bomba gibi döneceğiz. Yazın güzel bir projelerimiz var. Ee, onlardan bahset, bahsedeceğiz ilerleyen zamanlarda. İnşallah güzel videolar gelecek ve kanalımızı uçuracağız diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar kanalımızın e, Instagram sayfasını da şu sağ alt köşeye koyuyorum. Instagram'dan aratabilirsiniz. Aşağıdaki linkleri de bırakırım. Güzel Reels'lar atıyoruz oraya da bomba gibi. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Or- oraya da çok bomba gibi videolar geliyor yani arkadaşlar. Kesinlikle takip edin. Bir de şu sağ tarafa girelim. Burası da full bozulmamış kar galiba. Evet. Burada şöyle aracımızın bir resmini de alalım arkadaşlar. Şöyle bir dışarı ineyim. Size de hem bir göstereyim nasıl durduğunu. Şöyle P konumunu alayım. Evet. Vallahi burası da bayağı bir ıssız. Şöyle kafamdan kamerayı çıkartayım. Manzarayı nasıl buldunuz arkadaşlar? Bayağı bir güzel değil mi sizce de? Şöyle ayaklarımızı çırpalım. Tekrar binelim arabaya.
Evet. Yolumuza devam edelim. Şurası hiç bozulmamış. Bir kere geçilmiş ama üstüne de kar yağmış gibi duruyor. Evet. Bayağı da zevkli arkadaşlar yani burada dolaşması. Ve bir el freni çeker miyiz? Burası da gördüğünüz gibi bomboş alan arkadaşlar. Uf, ayağımın içine full kar girdi. Buz buz. Allah dışarıda olan insanlara yardım etsin. Gerçekten çok zor bir durum. Halimize şükretmek lazım arkadaşlar. Evet. Yollar full kar. Ya inşallah görüntü iyi çıkıyordur. Yani zevk alıyorsunuzdur. Ben bu kar aktivite videolarından gerçekten haz alıyorum. En beğendiğim insan da mesela bu kar aktivitelerinde Noyan abimizdir. Ee, YouTube'a yazarsanız bulursunuz zaten Noyan e, direkt kanalın adı, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ve çok güzel videolar oluyor. Onlar hoşuma gittiği için, sizlerin de hoşuna gideceğini düşündüğüm için böyle bir video hazırlayayım istedim. Ha, burası da zaten full trafiğe kapalı alan. Şimdi e, çıkacağız. Bir trafiğe de çıkacağız. Orada da birkaç kesit alayım sizler için. Hani yolda durumlar nasıl? Araçlar filan e, ne, ne durumda? Kayan, göçen ne var bakalım. Ondan sonra biz de yavaştan. Bu arada gece şu an saat on ikiyi kırk geçiyor. bire geliyor. Şuradan geçelim yavaşça. Bu saatte de artık bire yaklaşmış ve kar hiç durmadı. Burada şu telefonumuzu da şarja takalım ki. Şarja takıyoruz, o da açılmıyor. Hava soğuk. Ee, bakın. Evet, şimdi şarj oluyor. Biraz dursun bakalım. Şu an görüntümüz inşallah iyidir. Gerçekten bakamıyorum. Yani telefonu alıp bakmam lazım. Ama inşallah çektiğimize değer diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar yavaştan trafiğe çıkıyoruz. Evet, bize de yeşil yandı şu an. Bakalım durumlar nedir? Şu camımızda bize yeşil yanıyor ama ne olur ne olmaz. Bir de ezilmiş yolun üzerinde gitmek sıkıntı. Yani tabii kış lastiğiniz iyiyse şöyle bol, bol karlardan da gidebilirsiniz. En azından biraz daha iyi tutar. Buralar ezildikçe bildiğiniz bu buz pisti gibi oluyor. Ve şu an havada eksi beş derece. Gerçi kar yağarken biraz yumuşak olur da kar bir dursun, bir buza çeksin. Ondan sonra tamam. Tam kazalık yani. Allah başa vermesin. Sıkıntı.
Uzunlarımız da yandığı halde ya bu Ibiza'ların işte bu durumunu sevmiyorum. Gerçekten kısa arkadaşlar. Mesela şu an kısalar normaller yanıyor. Uzun yaktığımda bir şey fark etmiyor. Gerçekten yetersiz kalıyor. Şu an zaten sislerimiz full açık. Arka sis, ön sis. E, mecbur. Hava zaten hem puslu hem karlı. O yüzden dolayı da yaktım. Ama dediğim gibi uzunlarımız çok etkisiz ya. Buna bir led ve mercek olacak. Tadından yenmez. Türkiye'de de yok. Yani araştırıyoruz. Ha belki sahibinden falan çıkma parça olarak. Onun haricinde yani replikası dahi satılmıyor diye biliyorum. Eğer bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazarsa çok sevinirim. Şu an gördüğünüz gibi full kapalı yollar. Gece bir. Yani bire geliyor, çeyrek var. Yarın okullar tatil oldu. Geç biz üniversiteye gidiyoruz. Bize bir şey değişmiyor ama. Şöyle duralım. Burada bize dur yazıyor. Bu arada dışarıyı da bakın arkadaşlar. Araçlar bu şekilde gidiyorlar. Arkamıza da bir tane abi yanaştı ya. O nasıl yanaşmıyor, öyle çarpacaktı. İşte arkadaşlar yani dikkat etmek lazım. Yol full şu an ezilmiş. Resmen dona çekecek halde yani. Öyle söyleyeyim. Arkamızdaki de kimse var ya, öyle bir geliyor ki geç abi geç ya. Şuna bak. Yani şu havada ya korsacı maşallah. Yani gerek yok. Gerek yok. Gerçekten gerek yok. Şöyle otuza sabitleyeceğim ben. Çok şükür lastiğimiz de iyi. Yolda kalma gibi durumumuz olmaz. Hatta şöyle biraz da bol karın üstüne gireyim. Bakın arkadaşlar burada eğimdeyiz şu an. Ve bol karın üstünde hiç sardırmadan çatı çatı çıkıyor. Bu abilerimiz yolda kalmış. Allah yardımcılar olsun. Tabii yazlık lastikle çıkarsa kalır. Yani ne diyelim artık. Şu havada yazlık lastikle çıkılır mı yani? Ve acayip de kar devam ediyor bu arada. Abilerimiz yavaş yavaş iniyorlar. Biz de şöyle yavaş yavaş inelim. Arka sislerimiz de açık. Arayı da çok fazla kapatmayın. Mesafe bırakalım. Yani bu şekilde ya. Evet, telefonumuz da yeni açılıyor gördüğünüz gibi.
Evet, abilerimiz sola mı dönecek? Sinyali yok abimizin herhalde. Ben tekrar otuza kilitliyorum. Devam ediyorum. Şimdi videoyu da bitiriyorum arkadaşlar. Şuraya geçeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi şuraya geçeyim arkadaşlar. Arabadan da ineyim, hem size güzel bir veda edeyim. Şu alan iyi gibi. Bakalım şu yokuşu çıkabileceğiz mi arkadaşlar? Onu da test edelim. Burası dik bir rampa şu an. Videoda çok gözüküyor mu bilmiyorum ama maşallah. Maşallah diyelim. Nazar değmesin. Gayet güzel bir şekilde çıktık. Şurada da ineyim ben. Videomuzu da kapatalım değil mi arkadaşlar? Artık biraz fazla da oldu. Evet, bugün şöyle kafamdan alayım kamerayı. Saçlar başlar da dağıldı. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi iki. Böyle güzel bir video çektik. Aracımız da burada. Ibiza'yla gezdik, dolaştık. İnşallah keyif almışsınızdır. Kar yağdıkça böyle aktiviteler yapmaya devam ederiz. Sizler de kanalımıza lütfen abone olmayı ve bizleri beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.